Herkese yeniden merhabalar, ben Betül ve kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle hepimizin başına bela olan bir konudan bahsedeceğim. Kol dikimi yapacağız. Kolları bedene iki türlü oturtuyorum ve gerçekten hem kolay hem de pratik bir yöntem. O yüzden size de bunu özel bir video ile anlatmak istedim. İlk olarak her zaman kullandığım yöntemden bahsedeceğim. Ben şu anda minyatür kalıplar kullanıyorum. Güler Erkan'ın Provasız Kalıplar dergisinden bu minyatür kalıpları siz de bulabilirsiniz. İlk olarak her zaman olduğu gibi kolun ön tarafını bedenin ön tarafına denk gelecek şekilde yüz yüzüne bakarken yerleştiriyorum. Tabii ki öncelikle yapmamız gereken tepe noktasını yerleştirmek. Tepe noktası demek omza denk gelecek olan noktası oluyor. Daha sonra ben kol altlarını iğneliyorum. Böylece aradaki mesafeyi hafifçe kolun dışına doğru, yani dikeceğimiz kola doğru bükerek yaptığımız zaman, ovallik vererek yaptığımız zaman tam oturuyor ve görüntüsü muntazam oluyor kolun. O yüzden önce tepe noktasını, sonra kol altlarını iğneleyip araya doğru, ortalara doğru yediriyorum kolu. Elimle gösterdiğim gibi dikiyorum. Minyatürden gösterdim ama aynı zamanda büyük modelde de nasıl diktiğimi size göstereceğim. Daha önceki videolarımda da bunları zaten parça parça olarak anlatıyorum. Ama hepiniz tek seferde arayıp rahatça bulabilmeniz için burada da aynı görselleri kullanıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi elimle yedirerek işlemi devam ettiriyorum. Bu yönteme konfeksiyon tipi kol takma deniliyor. Elimle gösterdiğim gibi dümdüz dikiyorum. Kalıbınızdan eminseniz zaten bu kollarda hiç problem yaşayacağınızı zannetmiyorum. Diyelim ki böyle yerleştiriyorsunuz ama hala bir sürü potluk oluyor. İşte o zaman da yapmamız gereken bir yöntem var. Bu sefer iğneyi ve ipliği elimize alıyoruz. Teyelleme yöntemiyle büzdüreceğiz. Aslında bu da çok pratik. Hani kol takmak hepimize çok zormuş gibi geliyor ama yöntemini bulduktan sonra gerçekten yapmaktan zevk alacaksınız. Hiç zorlamayacak sizi. Gördüğünüz gibi tertemiz bitti bile. Şimdi ikinci yöntemi gösteriyorum. Büzdürmeli olan yöntemi.
Yine ön taraf ön tarafa, tepe noktası tepe noktaya denk gelecek şekilde yerleştirmemizi yapacağız. Önce tepe noktasını, daha sonra kol altlarını iğneliyorum. Gördüğünüz gibi bol kalan kısımları ortaya çıktı. Şimdi bu kısımları iğne ve iplik yardımıyla büzdüreceğim. Tam omzun üst kısmına denk gelen noktaları büzdürürseniz, yani tepe noktasından 3 santim 5 santim aşağıya ön ve arkaya eşit olacak şekilde yaparsanız ve büzgüleri eşit olarak dağıtırsanız çok muntazam ve şık bir görüntüsü oluyor. Ben en son anneme diktiğim tunikte bunu uygulamıştım ve hoş duruyor gerçekten. Elimle gösterdiğim gibi dikeceğim. Şimdi görüyorsunuz bu kadar bolluk olmuş. Kolu fazla kesmişim mesela. Hemen iğneyle ince ince yapıyorum. Çok adım atlayarak yapmıyorum. İnce ince yaptığım zaman büzgüleri daha muntazam bir şekilde dağıtabiliyorum. Eşit olacak şekilde. Bakın tepe noktasını da burada sabitledim. Çünkü kolun ön ve arkasına dikkat etmemiz gerekiyor. Tepe noktası önemli. Bu şekilde büzgümü de sabitliyorum ve elimle gösterdiğim gibi dikiyorum. Bu da tertemiz bir sonuç elde ediyor. Umarım işinize yarar ve beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu dikişler.